Bebekler ve çocuklar için şifa duası. Her anne ve babanın en büyük duası, evladının sağlıklı, huzurlu ve güven içinde olmasıdır. Bugün seninle bebekler ve çocuklar için kalpten gelen özel bir şifa duası, bir ayet ve koruyucu bir esmayı paylaşacağım. Videonun sonunda içinin nasıl rahatladığını hissedeceksin. İlk duamız en güçlü esmalardan biri Ya Hafiz. Anlamı, her şeyi koruyan, muhafaza eden Allah. Bebekleri, çocukları ve sevdiklerimizi kötülüklerden korumak için okunur. Çocuğun başucunda 7 defa okuyabilirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul Rabbi e'uzu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'uzu bike Rabbi en yahdurun. De ki, Rabbim, şeytanların vesvese ve tahriklerinden sana sığınırım. Onların yanımda bulunup beni tesir altına almalarından da sana sığınırım. Mü'minun Suresi 97. 98. ayetler. Son olarak duamızı yapalım. Allah'ım yavrumu koru. Onu sağlıklı, huzurlu ve güven içinde büyüt. Gözlerinden, kalbinden ve bedeninden her türlü kötülüğü uzaklaştır. Ona sevgi, rahmet ve şifa ver. Ya Hafiz, onu senin korumanda güven içinde yaşat. Allah'ım yavrumun yolunu nurunla aydınlat. Onu doğru yoldan ayırma, kalbine iman, diline doğruluk, ömrüne bereket ver. Yavrumu hayırlı evlatlardan eyle, anne babasına sevgi, ümmetine fayda, insanlığa ışık olsun. Her adımını meleklerinle koru, her gecesini huzurla, her gündüzünü sevinçle doldur. Sen koruduğun sürece hiçbir kötülük yaklaşamaz. Amin. Eğer bu dua kalbine dokunduysa, şimdi yorumlara bir amin yaz ve duanı mühürle, sevdiklerinle paylaş. Bebeğini, çocuğunu Allah'a emanet et, çünkü en güzel koruyucu O'dur. Çocuklarımız ise bize Allah'ın emanetidir. Onları en güzel şekilde sevgi ve saygıyla büyütmek her anne babanın mutlak görevidir. Gelecekte daha iyi bir toplum, refah ve düzen için sağlıklı çocuklar yetiştirerek topluma kazandırmamız gerekir. Bizler, inanan insanlar olarak özellikle bu konuya dikkat etmemiz önemlidir. Unutma, her sağlıklı ve mutlu çocuk, gelecekte sağlıklı ve mutlu bir birey demektir. Çocuk sevgisi, Peygamber Efendimiz'den bize kalan en güzel sünnetlerden biridir. Peygamber Efendimiz, çocuklara olan sevgisini sadece kendi torunlarına değil, tüm çocuklara göstermiştir. Onlarla oynar, yanaklarını okşar, omzuna alır, şakalaşırdı. Hatta namaz kılarken çocukların sırtına binmesine kızmaz, aksine onların gönlünü kırmamak için secdesini uzatırdı.
Çocukları sadece sevmekle kalmaz, onlara değer verir, birey olarak görür ve yanındayken kendilerini özel hissetmelerini sağlardı. Onun bu şefkati, İslam ümmetine çocuk sevgisinin ve merhametinin en güzel örneği olmuştur. Eğer bir anne ya da baba isen, onlar yaramazlık yaptığında, kızdığında veya çok öfkelendiğinde, çocukları çok seven bir peygamberin ümmeti olduğumuzu hemen hatırla. Çocuklar, sevgiyle büyüdüklerinde, içlerinde güçlü bir güven duygusu ve hayata karşı sağlam bir duruş gelişir. Onlara gösterilen sevgi, sadece kucaklamak ya da güzel sözler söylemekten ibaret değildir. Sabırla dinlemek, hislerini önemsemek, değerli olduklarını hissettirmek de sevginin en kıymetli yansımalarıdır. Sevgiyle büyüyen bir çocuk, hem kendisine hem de başkalarına karşı daha şefkatli, anlayışlı ve sorumluluk sahibi olur. Çünkü sevgi, çocukların ruhunu besleyen ve onları geleceğe hazırlayan en sağlam temeldir. Onlara verdiğin sevgi, merhamet ve şefkat, yarın sana yine sevgi, merhamet ve şefkat olarak dönecektir. Daha fazla şifa duası, ayet ve esma için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Kendini iyi hisset.